Merhaba arkadaşlar. Şimdi biçim bilgisi ünitesinin alt başlığı olan çekim ekleri konumuzun ilk testini çözmeye başlayalım. Ama öncesinde kitabımızda yer alan bu pratik bilgiyi mutlaka inceleyin. Bu çok önemli. İyelik, yani diğer adıyla sahiplik eki, bir nesne isminin ya da bir kavram adının üzerine gelip ona kimin sahip olduğu anlamı katan eklerdir. Örneğin bir nesne adı düşünelim. En basit örnek telefon olsun. Şimdi bu nesneye kimin sahip olduğu anlamı katsın? Örneğin birinci tekil kişi sahip olsun. Ben, yani benim sahip olduğum telefonum, senin telefonun, tabii şu kaynaştırma, onun telefonu, bizim telefonumuz, sizin telefonunuz gibi. Bir nesne adının, bir kavram adının üzerine benim, senin, onun, bizim, sizin, onların sözcüğünü getirebiliyorsak ve anlamlı oluyorsa orada bir iyelik, yani sahiplik eki vardır. Ben değil, benim, sen değil, senin, yani mutlaka ek almış olması lazım getirdiğimiz sözcüklerin. Yoksa iyelik eki kesinlikle yoktur. Bu pratikle ilgili sorumuzu çözmeye başlayalım. Hangisinde iyelik eki alan bir sözcük yoktur diyor. Gördüğümüz bütün adların başına getirmeye çalışalım. Benim gençken olmuyor, benim yaptığım oluyor. A'da var. Düşüncelerini, senin düşüncelerini, senin paylaşman gördüğünüz gibi var. Onun olmadığı var. Hemen burada benim annem burada var. E seçeneğindeki hiçbir sözcükte benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirilemiyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Şimdi özel bir durum var. Bir adın üzerinde az önce verdiğim örneği telefonu düşünelim. Bunun üzerine U ekini getirdiğimizde bu iki şey olabilir. Ya iyelik ya da durum, diğer adıyla hal eki olabilir. Eğer cümle içerisinde bu telefon sözcüğünün başına onun getirebiliyorsam iyelik eki. Getiremiyorsam durum eki. Örneğin şunu diyebiliriz. Telefonu kırılmıştı. Onun telefonu kırılmıştı değil mi? O zaman burada iyelik. Ama şunu dersek telefonu tamire götürdü dediğim zaman onun telefonu değil, o telefonu tamire götürdü diyebiliyoruz. Dolayısıyla ikinci cümlede iyelik eki yoktur. Cümle içerisinde bakmamız gerekecek yani. Onun getireceğiz ve cümlede anlamlı oluyorsa iyelik eki diyeceğiz. Anlamsız oluyorsa durum eki diyeceğiz. Hemen bununla ilgili bir soru çözelim. Hangilerinin aldığı I, I, U, Ü ekleri iyelik eki değildir? O zaman durum ekidir. Bakalım. Onun getiremiyorsak durum ekidir. Romanı hiç ara vermeden 5 saatte okumuştu. Şimdi o romanı mı, onun romanı mı? Onun romanı olmadığı için bu iyelik eki değildir, durum ekidir. İkinci cümleye bakıyoruz. Romanı herkes tarafından sevilerek okunuyordu. Şimdi onun romanı herkes tarafından sevilerek okunuyordu. Dolayısıyla bu iyelik ekidir. Biz olmayanları bulacağız. Üçüncü cümleye baktığımızda okuru duygusal yönden etkileyebilmesi çok önemli. Şimdi onun okuru mu, O okuru mu? O okuru. Dolayısıyla iyelik değil. Yani durum eki. İyelik olmayanları buluyoruz. Dördüncü cümle, okuru yapıtta anlatılanları çok iyi anlıyordu. Yani bir yazar var. O yazarın okuru. Yani onun kendi okuru yapıtta anlatılanları anlıyormuş. Dolayısıyla burada iyelik var. Sözü benim için senetten daha güvenilir bir şeydi. Onun sözü değil mi arkadaşlar? Burada da iyelik var. Dolayısıyla 1 ve 1 yanıt Adana. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Hem ikinci tekil hem üçüncü tekil kişiyi çağrıştıracak biçimde kullanılmıştır. Yani sözcüğün başına hem senin hem de onun sözcüklerini getirebiliyor olmam gerekir. Duygularına hakim olamıyorsun. Dikkat edin, burada bahsedilen kişi ikinci tekil değil mi? Yani sen. Senin duyguların burada da dolayısıyla. O zaman üçüncü kişi yok. Gözlerinde gördüm ben sadakati ve huzuru. Senin gözlerinde gördüm değil mi? Bu da olabilir. Onun gözlerinde gördüm. Bu da olabilir. Yanıtımız Bursa. Diğerlerine de bakalım. Beklediğin olaylar elbette bir gün gerçekleşecek. Şimdi burada senin beklediğin anlamı var. Sadece ikinci kişi. Yani onun beklediğin olamaz değil mi? O zaman C olamaz. D'ye bakalım. Kötü iş yapanın yanına kar kalmayacak bunlar. Onun yanına değil mi arkadaşlar? Üçüncü tekil anlamı var. İnsanların üzüntüsünü yüreğinde hissetmelisin. Yine bahsedilen burada ikinci kişi, dikkat edin, sen hissetmelisin. Senin yüreğinde ikinci tekil anlamı var. Yanıt Edirne olamaz. Cevabımız Bursa.
Dördüncü soru. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi birden fazla çekim eki almıştır? A seçeneğinde gülmek ve madameden bir tane zarf fiil eki almış. A seçeneğinde bir tane. B seçeneğine bakalım. Kalmak ve bilmek, bu birleşik bir sözcük. Kalabilmek, yeterlik birleşik fiili ve bir tane ek almış. Bunların hiçbirisi çekim eki değil arkadaşlar. Çekim eki arıyoruz. C seçeneğine bakalım. Bitmek, RR, dolayısıyla bir tane ek almış. D seçeneğine bakalım. Bil eylemi, makmek isim fiil yani mastar eki arkadaşlar. Dolayısıyla yapım ekidir. Dırdır ise ek eylemin geniş zamanı ya da bildirme ekidir arkadaşlar. Sonuç olarak bir tane çekim eki almıştır. E seçeneğine baktığımızda yapmak eylem, RR geniş zaman eki, her zaman yapar İse şart kipi var. Yapar iseniz kişi ekidir. Sonuç olarak birden fazla çekim eki alan seçeneğimiz E'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim.
Çokluk ya da diğer adıyla çoğul eki almıştır. Hepsinde larler var. Ama dikkat etmemiz gereken şey şu. 3 tane larler eki var arkadaşlar. Birincisi çokluk eki bildiğimiz. İkincisi kişi eki, üçüncü çoğul kişi eki. Diğeri ise üçüncü çoğul iyelik ekidir arkadaşlar. Örneğin telefonu, telefon sözcüğünü demiştik ya. Onların sahip olduğu telefon dediğimde aslında ne olur? Onların telefonları olur değil mi? Yani sahip olan kişi birden fazla ise o zaman larıleri de orada üçüncü çoğul iyelik ekidir. Dikkat edin, burada haykırışa sahip olan birden fazla çocuk var. O zaman buradaki larıleri üçüncü çoğul iyelik eki arkadaşlar. Çokluk eki değil yani.
Bizim sesimizi duydukları anda çok sevindiler. Dikkat edin, yine sevinme işini düşünelim. Birden fazla kişi var. O zaman birden fazla kişi duyduğunu düşünüyoruz. Buradaki larları çokluk eki değil, iyelik eki. Nihayet düşündürdükleri gerçekleşmişti romanın. Burada tek bir sahip olan şey var. Romanın düşündürdükleri. Birden fazla şeyi düşündürüyor. Romanın düşündürdüğü. Buradaki larler çokluk eki. Cevabımız Ceyhan. Diğerlerine bakalım. Dikkat edin, anneye sahip olan birden fazla kişi var. O zaman ları leri üçüncü çoğul iyelik eki. Şimdi burada düşünmek eylemin üzerine geldiği için bu ne iyelik ne çokluk. Burası kişi eki. Düşünmek fiilin üzerine şart eki gelmiş. Üzerine kişi eki gelmiş. Dolayısıyla kişi ekiyle çokluk ekini karıştırmayacağız. Birisi isme gelir, diğeri eylemin üzerine gelir. Kitabımızda yer alan bir başka pratik bilgiyle devam edelim. Durum, diğer adıyla hal eklerinin çok basit bir yolu var arkadaşlar. İlkokuldan beri öğrendiğimiz I, E, D'den, yani I hali, E hali, D hali, Den hali. Ama artık ÖSYM bunu özel adlarıyla soruyor. İsmin I hali, E hali ilkokulda kaldı artık, değil mi? ÖSYM bunun hatta diğer bilinmeyen adlarıyla soruyor. İşte bunun en basit pratik yolu arkadaşlar. Telefondan. Buradaki dandeni gördüm. Hemen buradan koparıp dandeni ev sözcüğünün üzerine getiriyorum. Evden ne yapmış olabilirim? Çıkmış olabilirim. Ayrılmış ya da uzaklaşmış olabilirim, değil mi evden? O zaman ayrılma durum eki, çıkma durum eki ya da uzaklaşma durum eki. 3 farklı adı var. ÖSYM hepsini sorabilir. Ama bakın ev sözcüğünün üzerine getirdiğimde zaten evden ne yapmış olabilirim diye sorduğunda evden çıkmış olabilirsin, ayrılmış olabilirsin, uzaklaşmış olabilirsin. Adları da zaten bunlara yakın gördüğünüz gibi. Peki kitapta dediğim zaman buradaki tate'yi koparıp ev sözcüğünün üzerine getirelim. Evde. Ses değişimi olacak tabii ki. Evde ne yapmış olabilirsin arkadaşım? Evde kalmış olabilirsin. Ailen bir yere gitmiştir, sen evde kalmışsındır. Ya da o an evde bulunuyorsundur, değil mi? O zaman kalma durum eki ya da bulunma durum eki deriz. DA D için. Aynı durum AE için. Eve yönelmiş olabilirsin, yaklaşmış olabilirsin. Eve yaklaştım, eve yöneldim. Dolayısıyla yönelme durum eki ya da yaklaşma durum eki olabilir. İsmin İ hali dediğimiz şeyi ev sözcüğünün üzerine getirdiğimizde evi göstermiş olabilirsin ya da evi belirgin hale ya da belirli hale getirmiş olabilirsin. O zaman gösterme durum eki ya da belirtme durum eki olur. Aslında bu kadar basit arkadaşlar. Peki soru üzerinde bir görelim. Yukarıda numaralanmış cümlelerde altı çizili ek ile cümlenin sonundaki ekin adı hangilerinde yanlış gösterilmiştir? Evet, biraz çetrefilli bir soru ama çok güzel bir soru arkadaşlar. Dikkat edin. Tutum. Tutum bir ad değil mi? Onun tutumu zaten başına getirmiş. Şimdi onun getirebiliyorsak iyelik eki olmuyor muydu? Peki ama burada gösterme yazıyor. Evi gösterdim şeklindeki I, I, U, Ü. Ama gösterme değil. Bu iyelik. O zaman bir olmayanları atıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla iki şey kalıyor. Yani bir kesinlikle yanlış. Burada da yanlış gösterilmiş diyor zaten. Şimdi hayattan Hemen bunu kopardım, ev sözcüğünün üzerine getirdim. Evden ne yapmış olabilirim? Çıkmış, ayrılmış ya da uzaklaşmış olabilirim. Çıkma, ayrılma hal eki gördüğünüz gibi. O zaman bu doğru. Kitapta. Buradaki ta'teyi kopar, ev sözcüğünüze getir. Evde ne yapmış olabilirim? Yaşım geçmiştir, evde kalmışımdır ya da o an evde bulunuyorumdur. Kalma, bulunma hal eki. Doğru. 2'yi elemiştik zaten. 2 doğru olduğu için bu da gitti aslında. Cevabımız ortaya çıktı. Ama biz yine de bakalım. Dikkat edin. A, E. Bunu koparıp ev sözcüğünün üzerine getirdim. Eve ne yapmış olabilirim? Eve yönelmişimdir. Eve doğru yönelip gidiyorumdur. Ya da telefon açmışımdır. Ben eve yaklaştım. Yemeği hazırla ya da çayı demle şeklinde demiş olabilirim değil mi? Eve yaklaştım ya da yöneldim. Bu da doğru. Dünü unutup hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya çok alışkındı. Şimdi buradaki I, I, U, Ü başına onun getirebiliyor muyum? Onun dünü olmuyor. O zaman iyelik değilse durum ekidir. Yani sahiplik değil. O zaman yanıtımız 1 ve 5 doğru çıkıyor. Sonraki soruya geçelim. 7. soru. Hangisinde ım eki kişi eki olarak kullanılmıştır? Telefonum demiştim. Burada iyelik ama eylemin üzerine gelirse o zaman kişi eki olur arkadaşlar. Ve yüklemde olursa bu çok önemli. Önce ım, im eki alanların altını çizelim. Burada benim gönlüm diyor değil mi? İyelik. Mırıldanıyorum. Dikkat edin, mırıldanmak eylemin üzerine gelmiş. Kip ekinden yani zaman ekinden sonra gelmiş. %100 kişi eki diyoruz. Diğerlerine de bakalım. Benim boynum iyelik. Kişi arıyorduk. Benim okuduklarım iyelik. Benim öğretmenim o da iyelik. Benim söylediklerim burada bunun üzerine geldiği için tamlayan eki. Buradaki de iyelik eki arkadaşlar. Hem iyelik hem de tamlayan eki. Bu testimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.